Size olayların oluş sırası konusunu Türkçe test kitabınızdan anlatacağım. Ama ondan önce size söylemek istediğim bazı şeyler var. Çocuklar, yaptığınız gibi TRT İlkokul TV'deki tüm programları izliyorsunuz. Not almanız gereken yerler olursa zaten televizyondaki öğretmen bunu defterinize yazın diye, defterinizde, kaleminizde, televizyonun önüne oturun diye söylüyor. O size not almanızı istediği bir kısım varsa bizim kendi Türkçe defterimiz, matematik defterimiz, hayat bilgisi defterimize kısa kısa yazabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Benim anladığım kadarıyla televizyondaki öğretmen bizim hayat bilgisi kitabımızla aynı şekilde devam ediyor. Hayat bilgisi konuları bizim kaldığımız yerden devam ettiği için tamamen hayat bilgisini televizyondaki öğretmenden izliyoruz ve o anlattığı konunun ardından kitabımızda etkinliği yapıyoruz. Yapın diyorsa, diyor genelde de. O zaman hayat bilgisi dersinde hayat bilgisi kitabımızı ve defterimizi önümüze alalım, televizyon karşısına oturalım. Türkçe dersinde ise şöyle bir sıkıntı var. Bizim kitabımızı kullanmıyor öğretmen, farklı bir kitaptan devam ediyor. O zaman biz kendi ders kitabımızı kullanamayacağız ve bizim bir de test kitabımız var. Kitabımızı bu şekilde videoyla da tam olarak yapamayacağımız için test kitabımızdan devam edeceğiz çocuklar. O zaman Türkçe, televizyonda Türkçeyi dinlerken ne yapıyoruz? Türkçe defterimizi alıyoruz, dinliyoruz. Not almamızı istediği yerler varsa not alıyoruz. İzlemeyi bırakmıyoruz. Onun dışında ben test kitabımızı, Türkçe test kitabımızı takip ederek size videolar anlatacağım ve buradan ödev vereceğim. Test kitabımızdan devam edeceğiz. Türkçe kitabımızı da inşallah okul açıldığında ona devam ederiz. Ders kitabımıza da. Tamam mı? Matematikte ise çocuklar, matematikte ben biraz yavaş anlattığım için sanıyorum bu televizyondaki öğretmen biraz hızlı gidecek. O yüzden kesinlikle gevşek davranmayın. Mesela şu an bölme işleminde çok önemli bir konu. Bölme işlemini anlamadan bölme problemine geçmemeniz lazım. O yüzden bölme işlemlerini çok iyi anlamaya çalışın. Verdiğim ödevi yapın. Hem televizyondan hem benim yolladığım videolardan iyice çalışın. Televizyondaki dersleri kaçırmamamız lazım. Onunla aynı hızda devam etmemiz lazım. Tamam mı? Dün bir gün önce verdiğim ödevi yaptığınızı düşünüyorum. Söylemiştim birkaç kişiden ödevi isteyeceğimi. Herkesten aynı anda isteyemeyeceğim için Sırayla bu videolarda ya da WhatsApp'tan yazacağım. Şunlar ödevlerini atsın diye. Bugün sizden dün verdiğim, hani defterinize yapacağınız ödev vardı ya. O defterdeki ödevi bana bugün WhatsApp'tan Ecrin Baş, Abdullah Can, Ayşegül İpek, Ahmet Hakan Keleş, Hayrun İsa Bircan, İrem Naz İpek, Zeynep Cansu İnci, Irmak Bekiş, Nehir Naz Ukan bugün bana WhatsApp'tan defterlerinin fotoğrafını çekip atıyorlar. Bir de Emre Yıldız. Emre Yıldız da atıyor. Tekrar söylüyorum şu öğrenciler. Gerçi söylememe gerek yok. Videoyu tekrar <laughs> izlediğinizde görürsünüz. Bu öğrenciler tekrar ödevlerini bana bugün WhatsApp'tan atıyorlar. Yarın da diğer sonraki 10 öğrenciden ödevlerini isteyeceğim. Ve bugün bir tane daha yeni bir ödev vereceğim matematikten size. O da şu. Bakıyorum, aynı ödevi vermeyeyim. Evet, o da bu. Bunu da aynı şekilde defterinize yapacaksınız. Ödev diye başına yazın. Defterinize yapacaksınız. Ama şöyle yapalım çocuklar. Defter biraz sıkışık olmuş. 4 tane 4 tane. Hani matematik defterimizi kullanmayı öğrenmiştik ya biz. Bu işlemi yaptıktan sonra aralara eşit miktarda boşluk bırakıyoruz. Biri burada defterimizin, biri burada, biri burada, biri burada olacak şekilde 4 tane işlemi yan yana yazıyoruz. Ve en son yazdığımızdan sonra 3 kutu boş bırakıp dördüncüye alttaki işlemi yapıyoruz, tamam mı? Yani birinci satırda bu olacak, ikinci satırda bu olacak, üçüncü satırda bu olacak, dördüncü satırda bu olacak. Yine defterimizi güzel tutmaya devam ediyoruz. Türkçe defterimizi de, matematik defterimizi de nasıl kullanılması gerektiğini size öğretmiştim. Her konuya, yeni konuya, yeni başlığa geçerken kaç boşluk bıraktığımızı biliyorsunuz. Ona göre ödevlerinizi yapıyorsunuz. Şimdi bunu da bitirdiğimize göre bu da bugünün ödeviydi çocuklar. Bugün yapıyorsunuz bu ödevi. Yeni konuya geçiyorum. Şimdi Türkçe'de Türkçe test kitabımızın sayfa 113. sayfasını açın çocuklar. Oradan bir hangi konuyu işleyeceğimizi görmeniz lazım. Aslında biz bir olayı anlatırken fark etmesek de aklımızda olayları hep oluş sırasına göre anlatırız. Bir başından bir sonundan anlatırsak, karışık bir halde anlatırsak karşımızdaki insanlar ne anlatmak istediğimizi anlamazlar.
Mesela örnek olarak ne demek istiyorum? Şuradan bir örnek vereyim. Burada bir çocuk sabah yaptıklarını, kalktıktan sonra yaptıklarını anlatıyor ama biraz karışık anlatıyor. Şöyle demiş sırasıyla. Kahvaltımı yaptım, servise bindim, okula gittim, sabah erken kalktım, elimi yüzümü yıkadım. Olayların sırasını bayağı karıştırmış değil mi çocuklar? Bu şekilde anlamamız pek kolay değil. Aslında basit bir şey anlatıyor ama çok karışık anlattığı için, sırasını karıştırdığı için anlayamıyoruz. Bunu ne yapması lazımdı? İlk önce mantıklı bir sıraya koyması lazım zihninde. İlk önce bunlardan ilk önce ne yapmış olabilir? Sabah erken kalktım. Önce sabah erken kalktım. Birinciye bunu yazmış olması lazım. Sonra sabah erken kalktıktan sonra hemen sonra ne yapmış olabilir? Servise binip okula gidemez herhalde, değil mi? Elimi yüzümü yıkadım. Bu olabilir. Kahvaltıdan önce elini yüzünü yıkaması lazım. Sonra elimi yüzümü yıkadım. Bundan sonra ne yapar? Daha sonra kahvaltımı yaptım. En sonunda servise bindim, okula gittim. Bu şekilde söylediğinde olayı daha çabuk, anlatmak istediğini daha çabuk, daha net, daha kolay bir şekilde anladık değil mi? İşte bizim de kitabımızdaki etkinliklerde yaparken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki bunu bir de hayatımızda uygulamamız lazım. Anlatmak istediklerimizi ilk önce zihnimizde belli bir sıraya göre anlatmamız lazım. Bir de sıraya koyarken önce, sonra, daha sonra, en sonunda gibi sözcükleri kullanırsak anlatımımız daha şık, daha anlaşılır olur. Şimdi sizin kitabınızdaki örnekten devam edelim çocuklar. Oraya geçmeden önce şunu ben ilk önce yapmak istiyorum. Bunu beraber yapalım. Karışık bir şekilde olayın sırasına vermiş. Öğretmen masasına oturdu. Zil çalınca öğretmen sınıfa girdi. Günaydın çocuklar dedi. Sınıf defterinden yoklama yaptı. Bayağı karışık vermiş. Çok basit bir durumu. Biz bunu bir sıraya koymalıyız. İlk önce ne olmuş olabilir? Günaydın çocuklar demeden önce bir şey olması lazım. Masaya oturmadan önce, sınıf defterinden yoklama yapmadan önce ilk önce ne olur çocuklar? Zil çalınca öğretmen sınıfa girdi. Önce zil çalınca öğretmen sınıfa girdi. Bunu yazdım. O zaman şöyle üzerine bir çizik yapalım ki kafamız karışmasın. Bundan sonra ne yapmış olabilir? Sonra masaya oturmadan önce günaydın çocuklar demiştir. Günaydın Günaydın çocuklar dedi. Daha sonra öğretmen masasına oturdu. En sonunda sınıf defterinden yoklama aldı. Aldı diyoruz. Bu şekilde tekrar okuyalım. Önce zil çalınca öğretmen sınıfa girdi. Sonra günaydın çocuklar dedi. Daha sonra öğretmen masasına oturdu. En sonunda sınıf defterinden yoklama aldı. Çok basit bir şey anlatıyor aslında. Böyle sıraya koyduğumuzda bir de oluş sırasına koyabileceğimiz sözcükleri kullandığımızda daha da anlaşılır, daha da net oluyor değil mi çocuklar? O yüzden biz oluş sırasını koyarken şu kelimeleri de kullanmaya, sorularda çıktığında bu kelimeleri dikkat etmeye, unutmamaya dikkat edelim, tamam mı? Şimdi sizin kitabınıza dönebiliriz. Bakalım bir etkinliği de beraber yapalım. Aşağıdaki ilk etkinlikten bahsediyorum çocuklar. Tablolar var. Mesela aşağıdaki olayları oluş sırasına göre numaralandırınız diyor. Sinemaya girdim, evden çıktım, biletimi aldım. Bunların yanına 1, 2, 3 diye yazmanız lazım. İlk önce ne olması lazım? Hangisine 1 yazmalıyız? En önce olan evden çıktıma 1 yazacaksınız. Sonra biletimi aldım 2. Sonra sinemaya girdim 3. İkinciye bakalım. Oyun oynadık, teneffüse çıktık, zil çaldı. Burada ilk olacak şey nedir? Zil çaldı. Zil çaldının yanına 1 yazacaksınız. Teneffüse çıktık 2. Daha sonra oyun oynadık 3. Onun yanındaki kutuya, önündeki kutuya 3 yazacaksınız. Şu üçüncüyü de ben yapıyorum. Gerisini siz yaparsınız. Sonra afiyetle yedim. Sonra onları doğradım. Domates biberi yıkadım. Ocağa koydum. Domatesi biberi yıkadım. 1 olacak. Onun önüne 1 yazacağız. Sonra onları doğradım. 2 olacak. Ne olacak? Yemeden önce ocağa koymuş olması lazım. Ocağa koyduğumun önüne 3 yazacağız. Sonra afiyetle yedim. 4 yazacağız çocuklar. Bu kadar. Bunun devamını siz yapacaksınız. 113'ü ve %14'ü siz yapıyorsunuz.
Bir de ne istiyorum ben sizden? Türkçe defterinize yazmanız için ne istiyorum? Bu sayfa 113'teki olayların oluş sırası açıklaması var. Orada ne yazıyor? Başlığı Türkçe defterimize yazıyoruz. Olayların oluş sırası. Altındaki açıklamayı yazıyoruz. Olayları ve durumları anlatırken daha iyi anlaşılabilmesi için olayları oluş sırasına göre ilk önce, önce, sonra, daha sonra, sonunda, en sonunda gibi ifadeler kullanırız. Bu açıklamayı defterimize yazıyoruz. Sonra da bu örneği bu sayfadaki örnekleri defterimize yazıyoruz ve kutuları da kırmızı kalemle çizip içlerine etkinliği yapıyoruz, tamam mı? Bunun fotoğrafını da tekrar atabilirim. 113'teki kare dikdörtgen içine alınmış açıklamayı yazıyorsunuz. Bu etkinliği de Türkçe defterinize yapıyorsunuz. Ayrıca Türkçeden 113 ve 114. sayfa ödeviniz. Bir de matematikten ilk gösterdiğim kağıt ödeviniz. Bugünlük bu kadar. Bunu bugün, yarın, hatta hafta sonuna kadar tamamlıyorsunuz. Tekrar görüşürüz. Kolay gelsin.